Herkese merhabalar. Evim İçin Podcast'i başlıyor. Ben D J Mert Hakan. Ee, bu da önemli konuğumuz sevgili Damla Güleç. Hoş geldin Damla.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
Ben deyim. Teşekkür ederim.
Evet, bugün Damla ile beraber astroloji konuşacağız, burçları konuşacağız ve daha nice güzel sorularımız var. Kendisini biraz sıkıştıracağız ve yarışacağız. Bakalım keyif alacak mıyız karşılıklı? Peki seni biraz tanıyalım Damla.
Tamam.
Yani senin ağzından, senin dilinden.
Ee, iki bin on altıdan beri bu işin içerisindeyim. Ee, psikolojik astrolojiyle başladım, temel seviyeler, eğitimler vesaireler derken bu sefer ben eğitim vermeye başladım. Danışmanlıklar devam ediyor. Kendime motivasyonel astrolog diyorum ki olayların daha pozitif taraflarını görebilelim. Neler yapabiliriz, nelerle baş edebiliriz bunları görebilelim istiyorum.
Peki sen ee, hangi burçsun?
Güneş, yay, yükselen koç.
Burcunun özelliklerini taşıyor musun peki?
Taşıyorum, taşıyorum.
Tamamen yüzde yüz müsün yani? Hepsi var mı?
Şöyle bir şey aslında, haritalarımızda bütün gezegenlerimiz var. Dolayısıyla Güneşimiz de var, Venüs'ümüz de, Satürn'ümüz de var. Hepsi bir yerlerde dağılmış bir vaziyette. Dolayısıyla parça parça hepsini taşıyoruz.
Hı hı.
O yüzden de evet, haritamla uy-, uyumlu bir şekilde devam ediyorum.
Burcunun hangi özellikleri çok baskın sende?
Ee, yay, yayın özelliklerinde gezme, keşfetme, öğrenme, okuma, yazma, anlatma, bunlar hayatımın her alanında var.
Hı hı. Peki hangisini taşımıyorsun?
Hangisini taşımıyorum? Vallahi hepsini taşıyorum.
Yayda olup da sende olmayan bir şey var mı? Onu merak ettim.
Hepsini taşıyorum.
Peki e, takipçilerin en çok neyi merak ediyorlar? Sana neyi soruyorlar ve şaşırtıyorlar bu sordukları sorularla?
Merkür Retrosu geliyor, evlenmeyeyim mi? Venüs Retrosu geliyor, evlenmeyelim mi diyorum. Hayır, yapmayın, beklemeyin. <laughs> Seviyorsanız bırakın kendinizi. <laughs> İstediğiniz zaman evlenin diyorum.
Peki. E, şimdi bu burçların alışverişe olan etkisi de çok önemli bildiğin gibi.
Evet, evet, evet.
E, böyle alışveriş düşkünü burçlar oluyor, ne bileyim.
Para harcamayı seven burçlar oluyor.
E, evet oluyor, bazıları sevmiyor. Biraz da bu konudan bahsedelim. Hangileri, hangi özellikleri taşıyor alışveriş konusunda?
Böyle sırayla anlatabilirim aslında.
Tabii.
Ee, bir de şöyle bir şey var. Aslında, e, hangi burcu dinlesinler, neyi dinlesinler diye bir soru sorarsak hem yükselen hem güneş diyeceğim ama haritasını bilenler aslında bütün burçları dinlemeleri lazım. Çünkü haritamızda on iki tane parselimiz var. Hepsini bir burç yönetiyor. Dolayısıyla aslında o parsellerde evimizin bir köşesini yansıtıyor. O yüzden her burcu yansıtabildiğimiz keyiflerimiz, zevklerimiz var.
Evet. Hı hı.
İşte birinci ev salonumuz, dördüncü ev yatak odamız gibi her parsel için bir alanımız var evimizde. O yüzden farklı farklı zevklerimiz var. Her bir köşe için, her bir oda için baktığımızda.
Hı hı.
Koç, Koç'tan başlayalım ilk burcumuz.
Benim burcum Koç.
Aa, güzel. Yükselenim de Koç. E, ateş elementi e, öncüdür, hızlıdır. Dolayısıyla böyle çok detaylarla uğraşmak yerine hemen hızlı hızlı dekorasyonunu yapmak ister. Çok hareketli olduğu için evde böyle uzun uzun vakitler geçirmek istemez. Kırmızı rengi sever. Böyle patlak renkleri, renkli renkli böyle canlı renkleri sever. Ee, onun dışında çok detaylara takılmaz. <clears throat> Biraz maskülendir. En eril burçtur Koç. Dolayısıyla maskülen bir dekorasyon da hoşuna gidecektir onların.
Boğaya geldiğimizde <clears throat> boğa toprak elementi. Doğayla iç içe olmayı sevdiği için aslında doğal renkler, yani kahverengiler, yeşiller, sarılar çok hoşuna gidecektir.
Hı hı.
E bir de boğa konfor sever. E, dolayısıyla böyle pofidik pofidik, geniş geniş koltuklar e, hoşuna gidecektir. Orada tembellik yapmayı rahatına düşkün olduğu için sevecektir. E, onun dışında yeme içme boğayla alakalı. O yüzden güzel bir mutfak, geniş bir mutfak, bol bol yemekler yapılabilecek, bol bol erzaklar alınabilecek bir alanlar hoşuna gidecektir onların da. Boğalar bir de keyif almayı da severler. Yani güzel bir yemekten bizden daha fazla haz alabilirler. Çiçek kokularından daha haz alabilirler. O yüzden dekorasyonda bunları da ekleyebilirler. Güzel güzel renkleri ekleyebilirler.
Hı hı.
İkizlere geldiğimizde ikizler çok hareketli e, ama bilgi alışverişini çok seven bir burç olduğu için güzel bir kütüphane hoşuna gidecektir. Hani çok fazla kitapların olacağı bir kütüphane hoşuna gidecektir. Ona ayrı bir yer ayırabilir o yüzden. Onun dışında çok sosyal bir burçtur. İkizler de çok fazla evde durmayı sevmez. Dışarıda daha fazla sosyalleşmeyi sever. E, dekorasyonu da o yüzden ona göre halledecektir. E, onun dışında zıt dekorasyonlar, zıt objeleri aynı anda aynı yerde tutmayı sever.
Hı hı.
Hava elementidir, mavi tonlarını sever, sarı tonlarını sever.
Diğer burçlar?
Yengeç. Yengeç evcimendir. Evde sosyalleşmeyi daha çok sever. Sevdikleri ortamda, sevdikleriyle beraber aynı ortamda çok sevecektir. E, o yüzden de evinin rahat olması lazım. Ev onların mabedidir çünkü. Çok fazla dışarı çıkmayacaklar.
Hı hı.
Evde rahat olabilecekler. Evde herkesi ağırlayabilecek kadar bir evleri olsun isterler. Gene yeme içmeyi çok sevdikleri için orada mutfak da önemli olacaktır. Mutfak eşyaları çok önemli olacaktır.
Hı hı.
Eksik yedik istemezler o anlamda. Onun dışında nostaljiyi çok severler. Ee, bir sürü çerçeveler, fotoğraflar, aile fotoğrafları onlar için e, evin her yerinde olmazsa olmazlarıdır baktığımızda. Çok aydınlık sevmeyebilirler. Loş ortamlar daha e, uygundur aslında yengeçler için. Aslanlar da tam tersi. E, aslan gene ateş elementidir. Aslan hani ben kralım demeyi, ben varım demeyi sevdiği için biraz daha şaşalı bir dekorasyon tercihinde bulunacaktır. E, altın renkleri, bordolar, mor, e, biraz daha büyük ve gösterişli eşyalar çok hoşuna gidecektir. Aslan eğlenmeyi de çok sever, eğlendirmeyi de çok sever. O yüzden şöyle büyük bir masa olsun, herkesi ağırlayabileceği, şöyle donatabileceği bir sofra olsun, çok hoşuna gidecektir onların da. Ve aynalar, büyük büyük aynalar olsun isterler. Güneşten olabildiğince faydalanmak isterler. Dolayısıyla çok aydınlık bir ev, ferah bir ev ihtiyacı içerisindedirler.
Başka?
Başak.
Ee, Başak deyince aslında minimalizm geliyor e, aklıma. Çok detayları seven, detayları mükemmelleştirmek isteyen bir burçtur. E, o yüzden de böyle en ince ayrıntısına kadar e, özen gösterecektir evin her köşesine. E, genelde düzenli, tertipli, disiplinli deriz ama kendi düzenleri vardır. O yüzden hani bizde düzenli gelmeyebilir ama kendi işlerinde bir sistemleri vardır. Başaklar e, ekme biçmeyi de çok severler. Yani onlar da doğayla uğraşmayı severler toprak elementi olarak. Aynı zamanda e, yetiştirmek de onlar için önemlidir. Dolayısıyla evlerinin, balkonlarının bir köşesinde böyle bir toprakla uğraşmak çok hoşlarına gider, keyif alırlar. Büyük bir kiler isterler bol bol yemek yapabilmeleri için. Terazi. Terazi simetri burcudur, mimarlık burcudur. Dolayısıyla dekorasyonu biraz daha zen tarzı dekorasyonu severler onlar. Gene zıtlıkları bir araya getirebilirler. Bir de bir şeyden bir tane değil de iki tane iki tane olsun, yan yana yan yana eşyalar olsun isterler. Bir e, simetri düzenleri e, vardır onların da. Onun dışında sanat, sanatsal bir burç olduğu için aslında sanat eserleri, e, resimler, tablolar, çerçeveler bunlar çok hoşlarına gidecektir, biblolar. E, sonrasında akrep geliyor. Akrep biraz daha e, gizliliğe önem veren bir burç olduğu için evi korunaklı olmalı. Çok aydınlık istemez, gene loş bir ortam ister ve gizli saklı şeyleri ortaya çıkartmaya çok meyilli oldukları için evin içerisinde de böyle gizli çekmeceleri olan dolaplar, daha bir şeyleri saklayabileceği bölmeler vesaireler isterler. Kadifeden çok hoşlanabilirler, daha koyu renkleri tercih edebilirler. Biraz daha hani saklanmak adına, kendilerini korumak adına dekorasyonda yansıtacaklardır bu özelliklerini. Sonrasında yay geliyor. E, yay gezmeyi, dolaşmayı çok fazla sevdiği için aslında evlerinde e, gezdikleri yerlerden bir sürü objeler bulabilirsiniz orada. Biblolar olabilir, resimler olabilir, değişik otantik eşyalar olabilir. Farklı kültürlerle tanışmayı çok severler. Ee, onun dışında çok fazla ev işi yapmayı tercih etmezler. O yüzden evleri biraz dağınık olabilir. <laughs> O kadar bakımlı olmayabilir. Onları mazur görmek lazım. Onlar daha çok okumayı seviyor çünkü. Okumayı, anlatmayı seviyor. O yüzden güzel bir kütüphane onlara da lazım olacaktır. Oğlağa geldiğimizde Oğlak biraz daha kaliteye önem verir. Bu iyi midir? Bu kaliteli midir? Daha fazla ona bakacaktır zevkinden ziyade.
Hı hı.
Ee, onun dışında eskitilmiş objeler hoşlarına gider. O yüzden antikalar vesaireler hoşlarına gidebilir. Ee, onun dışında çok fazla gene aydınlık istemeyecektir. Biraz ciddi bir dekorasyona sahip olacaktır onlar baktığımızda. Ee, düzen önemli olacak ama onlar için de. Kovaya geldiğimizde kova e, Biraz daha farklı olmayı seven bir enerjide. Dolayısıyla modayı çok takip etmeyecektir ama orijinal bir şeyler bulduğunda da almaktan geri adım atmazlar. Ee, onun dışında daha teknolojiye yatkın bir e, burç olduğu için akıllı aletler, akıllı evler, e, teknolojik herhangi bir obje onları çekecektir. Evlerinde bol bol bulabiliriz onların da. Siyahlar, griler, beyazlar daha çok tercih edecekleri e, renkler olacaktır. Son olarak balık. Balık da e, hayal kurmayı, uyumayı, rahatına bakmayı çok fazla sevdiği için aslında onlar için şöyle güzel bir yatak, <laughs> güzel bir yatak odası, yumuşak yumuşak koltuklar, rahat edebileceği her türlü obje hoşlarına gidecektir. E, su elementi olduğu için gene böyle okyanus, suyu çağrıştıracak herhangi bir resim, obje onların çok hoşuna gidecektir. Lila, pembe, pastel tonlarını da severler.
Biliyorsun hediyeleş, hediyeleşmek de e, çok önemli.
Evet.
Anneler günü var, babalar günü var, sevgililer günü var, doğum günleri var, evlenme yıl dönümleri var. Şimdi hangi burca ne hediye almak lazım? Bu da çok önemli çünkü.
Evet. Ee, öncelikle yengeç. Aslında yengeçlere çok maddi açıdan bir şey almak önemli değil de sevgisini belli edebilecek herhangi bir şey. Bir not olur, bir yazı olur, güzel bir çerçeve olur. Beraber çekindikleri bir fotoğrafı da içine koyarsak best olacaklardır.
Neden öncelikle yengeci dedin?
Bilmem, aklıma yengeç geldi.
Yani en masrafsız olan o mu?
Hediye deyince, hediye deyince direkt yengeç.
<laughs> O yüzden mi?
<laughs> Tamam, okey.
O bize yaramaz.
Koç'tan o zaman devam edelim. Ee, Koç da aslında öncü ve lider yapılı bir burç olduğu için değişik bir şey onların da tarzı olacaktır, sevecektir. Yani herkeste olan bir şeyden ziyade bak ilk defa bu çıkmış bunu sana aldım demek farklılık peşinde hoşuna gidecektir.
Evet. Farklılık peşinde. Hı hı.
Boğa dediğimizde boğaya dediğim gibi böyle güzel bir yemek yapmak, yanında güzel bir sunum hazırlamak, güzel de bir müzik açmak ve manzara tamamdır onun için.
Hmm. Deneyim.
E, gayet güzel bir hediye olacaktır baktığımızda. İkizlere de öğrenebileceği bir şeyler vermek lazım. Yani yeni bir bilgi edinebileceği, sunabileceğimiz bir şey vermek gerekiyor.
Hmm. Evet.
Gene hani kitaplığına bir şeyler sunabiliriz orada.
Hı hı.
Aslana geldiğimizde aslan güneş gözlüğü çok güzel olur. Çok hoşlarına gider aslanlara. E, onun dışında böyle aynalar, e, daha süslü, e, böyle altın varaklı eşyalar, biblolar hoşlarına gidecektir onların da. Hmm, Başak. Başak'a geldiğimizde Başaklar aslında çok böyle hediye seven, ne gerek vardı, <laughs> niye aldın diyen bir burçta.
İstemem yan cebime koycular.
<laughs> Evet evet. Ama işe yarar bir şey almak lazım. Yani pratik, pragmatik bir burç olduğu için e, kullanabileceği bir şey almak lazımdır. O an ihtiyacı olan bir şey olabilir. Tabii biraz daha gönlüne hoş edebilecek bir şey lazım. E, teraziye geldiğimizde terazide, terazide de böyle e, daha düzenli, simetrik bir şeyler almak lazım. Onlarda da e, e, modayı takip edebilecek ama gene biraz daha yenilik unsurları barındıracak şeyler. Gene sanat eserleri, tablolar, çerçeveler, biblolar, e, güzel desenli koltuklar vesaireler alınabilir.
Hı hı.
E, çiçek alınabilir. E, çünkü romantik bir burçtur terazi aynı zamanda. E, onun dışında akrebe baktığımızda Hmm, akrebe daha cüzdan alınabilir akrebe. E, akrebi daha e, güvende hissettirecek bir şey alınabilir.
İçinde para olmalı mı?
Evine bir şey, <laughs> içinde para da olsa güzel olur.
<laughs> Hayır.
<laughs> Ee, onun dışında böyle dediğim gibi bölmeli çantalar daha güzel olur. E, akreplerin hoşuna gidecektir.
Hmm.
E, yaya geldiğimizde yaya Afrika tarzı, bohem tarzı herhangi bir şey alınabilir. Bir kıyafet de olabilir, bir obje de olabilir onlar için. E, oğlaklara geldiğimizde oğlaklar da düzen tertibi, e, simetriyi sevdiği için bu tarz, bu tarza yönelik bir şeyler alınabilir. E, onun dışında kovamız var. Kovaya dediğim gibi teknolojik bir şey almak lazım.
İşin çok zor. Bu kadar şeyi ezberinde tutmak, <laughs> aklında tutmak zor bir şey bence. Öyle değil mi?
Kendiliğinden oluyor. Konuşa konuşa oluyor.
Peki, bu arada mağazamızı dolaştın.
Birikiyor onlar. Evet.
Ee, gördün reyonları falan.
Hı hı hı.
Pek çok reyon var.
Hı
Ee, bu burç sahiplerini düşündüğünde bu reyonlarda en çok hangi e, burç sahipleri vakit geçirir? Mesela bu şu anda oturma grubu. Mesela bu reyonda en çok hangi burcun sahibi vakit geçirir sence?
hı. Daha fazla evde oturacak burçlar.
Evet.
Dolayısıyla yengeçler, balıklar, daha çok su grubu.
Mesela aydınlatma grubunda hangi burçlar olabilir?
Boğa. Aydınlatmayı daha çok aslanlar sevecektir.
Evet.
Teraziler de aydınlığı sever. E, o yüzden onlar o tarafa gidecektir.
Ya da ne bileyim e, biblolar var örneğin.
Biblolar gene yengeçler, boğalar, teraziler. E, onlar oralarda daha fazla dolanırlar. E, çiçeklerin olduğu yerlere çekilebilirler.
Evet.
Hı, böyle.
Bir ev aletleri var mesela, elektronik ev, ev aletleri.
Ev aletleri toprak grupları, başaklar, boğalar, yengeçler, yemek yapacak herkes orada, yaylar oraya gelmezler <laughs> mesela.
O. Hı hı. Peki senin böyle alışveriş yaparken e, değişmeyen ritüellerin var mı? Yani bir takım değişmeyen hareketlerin, ritüellerin.
<laughs> Güzel. Sadece ben şey bakıyorum. Bu benim içimi gıcıklattı mı? Alabiliyor muyum, almıyor muyum? Ona bakıyorum.
Hmm.
Sevdim mi, sevmedim mi diye bakıyorum.
Seni heyecanlandırması lazım.
Aynen öyle.
Yani bir şeye ihtiyacım var, bunu mu alsam, şunu mu alsam değil, böyle görür görmez aşık olman gerekiyor.
İhtiyaçtan ziyade gördüğümde aşık olacağım. Doğru.
Güzel. Evet, e, sorularımız bu kadardı. Bir de e, ekibimizin hazırladığı sorular var. Sıkıştıran sorular. E, onu sormak <laughs> istiyorum sana izin verirsen.
Tabii buyurun.
E, haritanızı, haritanıza göre bir iş yapma olayı var.
Evet.
E, işte bu anlamda yapmak ve yapmamak arasında haritana göre karar veriyor musun?
E, kendim için mi?
Evet.
Ben kendim için haritama bakıyorum. Evet, sonra bir de şöyle bir bakıyorum, kendim istiyor muyum, istemiyor muyum? Bir hayır diyor muyum, hayır demiyor muyum? Kas testi yapıyorum kendime aslında. Vücudum da evet diyor mu, hayır diyor mu ona bakıyorum.
Hmm. Peki. Evet. Bunun dışında e, burçlarda dalgalanmalar var biliyorsun. Senin e, bu dalgalanmalardan dolayı iptal ettiğin şeyler oluyor mu? İşler oluyor mu?
Oluyor, oluyor, oluyor.
Burcumda dalgalanma var.
Hı hı.
Bu sebepten dolayı bu işi yapmamaya karar verdim.
İşi yapmamaya karar verdim değil de bir dakika bir, bir ara vereyim, bir sakinleyeyim. Çünkü benim işimde insanlara bir şeyler anlatacağım için, doğru bir şeyler anlatmam gerektiği için, doğru bir yönlendirme yapmam gerektiği için benim psikolojimin sağlam olması lazım, neşemin yerinde olması lazım.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla ben kendimi şöyle ruh halime bir bakıyorum, ona göre ayarlıyorum programımı.
Sen de böyle tanıştığın zaman direkt burcun ne diye soruyor musun?
Hayır.
Genelde genelde hani insanlar tanıştıklarında ilk önce Burcun ne ya falan ilk sorulardan biridir ya.
Burcun ne diye sormuyorum da şöyle bakıyorum, hmm, şöyle dediyse böyle olabilir, böyle dediyse böyle olabilir diye tahminler yürütüyorum.
Tahmin edebiliyor musun? Mesela Ayşegül'ün hangi burçtandır sence?
Hmm. Valla başaklık var sanki orada. Yok mu?
Yok mu? <laughs> Söyle.
Söyle. Balık mı?
Balık burcu. Su grubu oluyor.
Hmm, tamam. Su grubu. Su grubu. Şeyden, yüz hatlarından da aslında biraz anlaşılıyor.
Peki burcundan dolayı yakınlaşmadığın insanlar oluyor mu?
Hayır, astrolojiden sonra şöyle bir şey oldu.
Öğrendikten sonra.
Kabule geçtim. O böyle diyor, şöyle yapıyor. Bunun arkasındaki düşüncesi aslında bu. O yüzden tamamdır diyorum.
Hmm.
İyi gelmiyorsa tabii ki kendimi ona göre ayarlıyorum. Daha az göz-, görüşürüm, daha sık görüşürüm ama kabule geçtim.
Böyle biriyle tanıştın. Tamam mı? Böyle özelliklerini analiz ettin.
Hı.
Ve o özellikleri düşünerek hangi burçtan olduğunu hemen tahmin edebiliyor musun?
O çok doğru çıkmaz.
Öyle mi?
Dediğim gibi harita bir bütün olduğu için ben sadece yükselenini anlayabilirim, güneşini anlayamam ama Venüs'ü başka yerdedir, başka bir yere doğru çekiliyordur.
Hı hı.
Tam olarak tespit edemeyebiliriz o anlamda.
Şey merak ediyorum. Mesela şu anda bugün burada bir hastane olsa burada doğan bütün bebekler aynı karakteristik özelliklere sahip olurlar mı?
Güzel soru. E, teknik olarak evet. Yani aynı yerde, aynı saniyede, aynı dakikada doğduysa evet haritası aynı çıkacaktır. Ama
Birebir bütün özellikleri aynı mıdır? Aynı şeylere sinirlenip aynı şeylere gülerler mi?
olmayacak. Olmayacak, olmayacak. Yani direkt birebir aynı saniyede doğduysa evet bütün haritalar aynı çıkacaktır o an doğan herkesin ama özgür irademiz var.
Evet.
Yani biz o haritadaki göstergeleri olumlu ya da olumsuz kullanabiliriz. Dolayısıyla kelebek etkisiyle bambaşka karakterler çıkabilir. Biz orada kişinin neye ne tepki vereceğini göremeyiz.
Hmm.
Ama olumlu taraflarından bunları yapabilirsin, olumsuz tarafından bunlarla karşılaşabilirsin. Senin özgür iraden diyebiliriz. Orada o yüzden biz evet hayır diyemeyiz. Hayır bunu yapma, hayır bunu yap diyemeyiz. O etik olmayacak.
Yani karakteristik özelliklerini soruyorum.
Karakteristik özellikleri benzer.
Evet.
Benzer.
Birebir aynı olmaz ama diyorsun.
Yok olmaz.
Peki.
Mümkün değil. Mümkün değil.
Okey, en sıkıştıran soru bence buydu ve şimdi bununla beraber seninle bir yarışma bölümüne geçtik. Programımızın son bölümünde bir yarışma bölümümüz var. Ev eşyası yarışması. Bu yarışma da şu şekilde oluyor.
Tamam.
Mesela ben bir e, ev eşyası söylüyorum. Sen de onun son harfinden başka bir ev eşyası söylüyorsun ve e, senin bu arada iki tane e, bonus hakkın var.
Tamam.
Onun adı başka bir şey. Bonus diyorum ben gerçi ama. İpucu.
İpucu.
Joker, Joker, evet.
Tamam.
E, senin iki tane joker hakkın var. Benim bir tane var.
Tamam. Tamam.
Sıkıştığın zaman jokerleri kullanma hakkına sahipsin.
Tamam.
Mesela örneğin ben lamba dedim. Sen de A harfinden devam etmen gerekiyor.
Hı hı. Ayna.
Ayna.
Evet.
Okey, ben bu şekilde yarışacağız.
Tamam. Anlaştık.
Lamba diyorum o zaman.
Ayna.
Ayna. Ampul.
Lambader.
Lambeder. <laughs> Raptiye.
Hmm, e, Hmm, eskitilmiş bir koltuk. Olur mu?
Olur mu bu? Eskitilmiş koltuk olur mu? O, o olmaz bence. Direkt, direkt eşya olmalı.
Olmaz mı? Hmm, kopya çekebiliyor muyuz?
Tabii ki.
Eyle.
En büyük avantajı bu buranın. Hep ev eşyası olduğu için büyük bir şans.
Tamam hmm, ama
Evdeki, evdeki E ile ilgili herhangi bir şey söyleyebilirsin.
bulamadım, bonus joker.
Çok hızlı, çok hızlı <laughs> pes ettin.
E, <laughs> Koç olduğum için yükselen.
Peki Joker istiyor arkadaşlar E harfinden. Sakın benimkini söylemeyelim.
Emzik olur mu?
Olur. Emzik olur.
Emzik.
Emzik olur çocuk için sonuçta kullanılan bir eşya. Kapı.
Tamam. I. Işık.
Işık. Işıklık.
Işık, ışık, ışık.
Işıklık olur mu?
Işık da olmaz, ışık da olmaz.
Işık olmazmış, tamam.
Işık da olmaz. Işık. I da zor ama. I. I, I, I.
Joker kullandı değil mi bir tane? Bir tanesini kullandı.
Ama I zor.
Ama var.
Buldunuz mu?
Var, birkaç tane var.
Tamam, o zaman joker.
I ile ilgili bir joker istiyorlar arkadaşlar. Ha?
Isıtıcı.
Isıtıcı.
Aa, tamam, ısıtıcı güzel.
Yine mi I? Izgara.
<laughs> Izgara. Tamam, o zaman A ile değişik bir şeyler söyleyeyim dedim ama
Evini düşün.
askılık.
Askılık. Askı.
I. Bugün I'dan gidiyoruz. I. Hmm. Işık tutacağı.
Böyle bir şey yok. <laughs>
<laughs> Tamam. I. Izgara dedik. Izgaralık.
Izgaralık diye de bir şey yok.
Hmm.
Direniyor kendisi şu anda. <laughs> O zaman bir beşten geri sayalım mı bulamayacaksan?
I. Aa, gerçekten sanırım bulamayacağım ama ben gene düşünüyorum.
Beş, dört.
Üç, iki, bir.
Tamam.
Tebrik ediyorum seni. Bana yenilme başarısını <laughs> gösterdin.
Teşekkür ederim.
Ee, ama genelde bazen yeniyorum, bazen yeniliyorum. Yani böyle bir belirgin bir durum yok. Yine de iyi mücadele ettin. Çok teşekkürler geldiğin için.
Teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim. Çok keyifliydi.
Verdiğin bilgilerle bizi aydınlattın. İyi ki geldin. Bu arada e, senin adına bir e, katkıda bulunduk. T G V.
Çok teşekkür ederim.
Senin isminle
Çok mutlu oldum. Çok sağ olun.
T G V bir katkın oldu. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
O halde biz de bu bölümü bitiriyoruz. Ee, Evim İçin Podcast'ı sonlanıyor. Eşlik eden tüm herkese çok teşekkürler. Sevgili Damla konuğumuzdu. Ben de D J Mert Hakan. Bir sonraki podcast'te görüşünceye kadar hoşça kalın. Bay bay.